Değerli T V sekiz izleyenleri, O Ses Türkiye büyük finaline hepiniz hoş geldiniz. Evet, güzel bir sezonu bugün geride bırakacağız. Yarışmacılarımız çok heyecanlılar. Son kez O Ses Türkiye sahnesinde performanslarını sergileyecekler. Şimdi birazcık onlara da dönmek istiyorum. Enerjileri bugün çok güzel. Çok memnunum enerjinizden arkadaşlar. Hepiniz bir yandan da çok heyecanlısınız biliyorum. Artık işin sonuna geldik. Neler hissediyorsunuz? Şöyle bir sorayım sana.
İnanılmaz heyecanlı, inanılmaz güzel bir atmosfer var burada. E, T V başında izleyen e, bütün herkese, bütün yakınlarımıza da buradan kocaman öpüyorum. Çok güzel, dilerim heyecanımız da, bütün hissettiklerimiz de onlara geçer. Çok sağ olsunlar.
Bol şans diliyorum. Sen neler söyleyeceksin?
E, tabii biraz heyecanımız var. Bir de finale kalmanın tatlı bir gururu var içimizde.
Evet.
Bence e, finale kalan herkes şampiyon. Kocaman alkış onlara gelsin. Teşekkür ediyorum.
Sen neler söyleyeceksin kısacık?
Herkese başarılar diliyorum. Umarım hak eden kazanır.
Evet, şimdi arkadaşlar bu gecenin sonunda bir şampiyonumuz belli olacak biliyorsunuz. Bunun yanında da bir ödülünüz olacak. Hazırsanız ödülünüzü gösteriyoruz. Buyurun. Evet, işte karşınızda bu akşamın kazananının yepyeni, mükemmel bir otomobili olacak. Hayırlı olsun diliyorum hepinize. Arkadaşlar tebrikler öncelikle. Gerçekten çok güzel bir sezon geçirdiniz. Hepiniz çok güzel arkadaşlıklar da edindiniz. Hepinize bol şans diliyorum. İyi sahneler diliyorum. Umarım yolunuz bundan sonrasında da çok çok güzel, açık olsun. Ama onun öncesinde birazcık Yaşam'a da sormak istiyorum. Neler söyleyeceksin Yaşam? Şöyle yanına geleyim ben senin. Çok heyecanlısın biliyorum. Çıkmadan önce de konuştuk zaten seninle.
Ee, Ben e, tüm ekibe gerçekten teşekkür etmek istiyorum ve buradaki bütün arkadaşlarıma söylemek istiyorum ki hepinizi çok seviyorum. İyi ki varsınız ve iyi ki tanışmışız demek istiyorum.
Harika.
Umarım güzel bir şov olur. Ee, Buradan e, tüm herkese selam söylemek istiyorum. E, diyecek bir şeyim yok ya, çok heyecanlandım, pardon.
Bol şans diliyorum sana da. Evet, şöyle devam ediyorum ve şuraya geliyorum. Heyecanlı biri daha var burada. Neler söyleyeceksin Mert?
Çok sağ olun. Ben burada olduğum için çok mutluyum.
Evet.
Ben de herkesle tanıştığım için çok mutluyum. Çok güzel günler geçirdik burada. Size ve bütün prodüksiyona çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. İyi ki vardınız.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Tüm destekçilerime de.
Sen neler söyleyeceksin Devrim?
Bugün burada on tane şampiyon var ama on tane şampiyondan öte bir şey var. on tane iyi arkadaş, on tane iyi dost var.
Evet.
Öncelikle bunu söyleyelim. Dolayısıyla çok huzurlu, çok mutluyum. E çünkü arkadaşlarımla birlikte çok güzel bir konser havasında bir akşam geçireceğiz. E, buradan şimdiden e, kazananı tebrik ediyorum. S M S atan, atmayan herkese de şimdiden teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum hepinize. Şöyle geçiyorum. Arkadaşlar hepinize bol şans diliyorum. Yolunuz açık olsun hepinizin. Evet, O Ses Türkiye büyük final heyecanı canlı yayınla birazdan başlayacak.